Hop. Ah.
Vay.
Ne kadar hızlı, ne kadar hızlılar değil mi?
Bak orada bak Batı sallanıyor. Uuu, ah.
Ha gel.
Ay, aman tanrım, yetişemedim.
Geliyor geliyor Batı Batı.
Batı, maymunlar nasıl, tatlılar mı anneciğim?
Evet.
<laughs>
Ay çok güzelmiş.
Batı. Batı. Nereye geldik biz anneciğim?
Batı bak.
Ha? Nereye geldik? Balıklara mı geldik?
Batı, girmek yasak diyorum.
Girilmiyor. Onlara girilmiyor anneciğim. Balıkların yanına giremezsin. Onları sadece buradan izleyebiliyoruz.
Bak bak önümüzden geçiyor bak. <laughs> Böyle yap, tik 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 yap.
Çok güzel ama.
Bak, aa, yanımızdan geçti. Bak bir tane de sana geldiler bak.
Taner biraz çıksana.
Sana geldiler. Elimizi değemiyoruz babacığım. Köpek balığı bunlar.
Bay bay Batı. Bay bay. Balıkların içinde. Onlarla birlikte yürüyorsun Batı.
Batı. Bak yanıma gel bak, üstümüzden geçiyorlar.
Aa Batı, bakın yukarı bak.
Bak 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 bak.
Arkadaşım bakıyor balıklara. Oo Batı. Batı yukarı bakar mısın? Ne çok varmış balık. İleride.
Gelmiş bakın. Aa, sallanıyor gördün mü Batı?
Evet anneciğim.
Bak geliyor Batı geliyor.
Keşke mama verebilseydim. Hadi alırız balıkları oradan
Bak. Aa.
Wow.
Ne kadar, ne kadar hızlılar değil mi?
Bak orada bak Batı sallanıyor. Oo, sürekli hareket halinde. Bak ipe nasıl çıkıyor gördün mü Batı?
Şimdi buraya atlayacaklar.
Uuu, ah.
Aa geldi.
Ay, aman tanrım, yetişemedim.
Çok tatlılar.
Bak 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 birbirlerini kovalıyorlar. Bak şimdi yakalayacaklar. Bak. Geliyor geldi geldi geldi. Geçecek bak buradan geçecek şimdi.
Geliyor geliyor Batı geliyor.
Batı, maymunlar nasıl, tatlılar mı anneciğim?
Evet.
<laughs> Timsahlar. Hiç hareket etmeden bekliyorlar. İki tane. Merhaba iguanalar.
Bak buradan bak.
Bak bunlar Batı.
Nasılsınız? Bye bye.
O cansız gibi.
Bir su ejderiymiş bu arkadaşlar. Kelemuna benziyor. Kaplumbağalar.
Ne kadar ağırlar.
<laughs> Ne? Evet anneciğim, bunlar kocaman piranalar. Evet, kocaman balık anneciğim. Ne o? Balık.